Merhaba arkadaşlar, Modanisa'ya geldim. Ee, kışlık şeyler gelmiş. Kabanlar, trençkotlar falan gelmiş. Öyle bir göz gezdirdim. Size de çekmek istiyorum. Şimdi ufak ufak başlayalım. Siz de abone olun lütfen. Böyle bir kaban var. Hmm, çok güzel, rengi falan çok hoş. Ne kadarmış bunun fiyatı? Evet, bin beş yüz kırk lira. Şöyle yapalım. Evet, bakın bin beş yüz kırk lira bu kabanın fiyatı. Evet, böyle bir hırka var arkadaşlar. Yine uzun bir hırka. Fiyatına da bakalım hemen. bin iki yüz liraymış bunun fiyatı. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın. Çok güzel detayları var. Evet. Böyle yarasa kol bir kabanımız daha var. Bunun fiyatına da bakarsak e, sekiz yüz liraymış bunun fiyatı. Evet, sekiz yüz lira. Şu çantayı da söyleyeyim size. Çantanın fiyatını. E, bin beş yüz altmış lira. Pierre Cardin marka. Evet. Evet, bakın az önceki yarasa kol dediğimin siyah rengi de var. yedi yüz elli lira fiyatı. Evet, burada yelekler falan da var. Yani bu şalın fiyatıymış. E, iki yüz doksan lira. Bu gördüğünüz şal. Evet, yeleğin fiyatını da söyleyeyim. E, bin iki yüz otuz lira bu yelek. bin iki yüz otuz. Kumaşı çok güzel ama. Evet. Burada böyle bir ceket daha var. Yandan bağlamalı. Bunun fiyatı da bin dört yüz elli liraymış. Bakın böyle bir şey. Evet, bu siyah kabanın fiyatı da bin on lira. Kollarının detayları bu şekilde. Bu da güzel bir şey. Evet, şu çantayı da söyleyeyim. E, çantanın fiyatı iki bin yüz kırk lira.
Bakın burada kazaklar falan var. Bayağı böyle kışlık şeyleri getirmişler. Evet, fiyatını söyleyeceğim size. E, fiyatı sekiz yüz kırk lira bu kazağın. Dokusu falan oldukça güzel. Bakın böyle bir e, trench coat var arkadaşlar. E, bunun fiyatı e, dokuz yüz doksan lira. Evet, yakından şimdi size detaylarını göstereyim. Evet, böyle güzel bir şey. Arkası yırtmaçlı mı? Değilmiş. yedi yüz on lira. Çok güzel, böyle jilet gibi yapılmış bir şey. Bakın, gerçekten çok güzel. Evet, böyle bir mont var arkadaşlar. iki bin e, ne kadardı? iki bin elli liraydı galiba. Evet, iki bin elli beş lira fiyatı. Evet, böyle bir şey. Hmm, fermuarı falan çok güzel. Bunun başka renkleri de var. Evet. Böyle koyun rengi var. <laughs> Koyun rengi. Bakın tam koyun tam. Çok güzel. Evet, böyle ceketler var arkadaşlar. Evet. Böyle yelekler var. Bunlar ayrı arkadaşlar. Bakın. Ayrı bunlar. Evet, yeleğin fiyatını söyleyeyim ben size. bin iki yüz yirmi lira bu yeleğin fiyatı. Bakın. Evet, bu şekilde bir hırka var. Böyle çelik örgü. Çelik örgü fiyatı neymiş? E, bin beş yüz yetmiş lira fiyatı. Güzel bir şey. Sonra hemen yanında böyle detayları olan çok değişik bir şey. Evet, bunun böyle pantolonu da var. Böyle bir şey var. Bu takım olarak satılıyor. E, iki bin elli beş lira bunun fiyatı.
Böyle bir takım var arkadaşlar. E, bin üç yüz e, kaçtı? bin üç yüz otuz lira bunun fiyatı. Bu üçlü takım. Hem böyle dış kıyafeti var üstünde. Bu şekilde. Hem sıfır kollusu var. Sıfır kollu tuniği. Bir de böyle bir pantolonu var. İnce. Ve bu şekilde renkleri var. Bakın bu çanta dikkatimi çekti. Fiyatı dokuz yüz yetmiş lira. Evet, güzel bir çanta. dokuz yüz yetmiş lira. Başka renkleri var mı acaba bunun? Neyse, görürsem size de çekerim. Evet, gelelim böyle güzel güzel elbiselere. Elbiseler çok güzeller. Ee, bu çantada mesela bin sekiz yüz seksen lira. Böyle bir çanta. Sonra böyle güzel bir yeşil elbise var. E, Refka'ymış markası. Fiyatına da bakarsak. Evet, bin kırk lira bu elbisenin fiyatı. Evet, bakın böyle bir elbise var arkadaşlar. dört yüz yirmi lira bunun fiyatı. Gayet güzel, bakar mısınız? Çok güzel yapılmış bir elbise. Bunların bedenleri de var galiba. Evet. Güzel. Hmm. Burada böyle uygun elbiseler var galiba. Bu mesela altı yüz otuz lira. Şöyle göstereyim. Bu elbise altı yüz otuz lira. Hmm, çok güzeller. Evet, böyle bir trench coat var arkadaşlar. Işıl ışıl parlıyor. Bakın. Böyle bir şey. sekiz yüz lira bunun fiyatı. Güzel de. Yani onun farklı renkleri de var. Mesela böyle grisi var. Bu da aynı kumaştan ama daha değişik bir model. Çok güzel şeyler var. Genç kızlar için falan. Bence muhteşem. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Bakın. Gerçekten çok güzel. Bunun fiyatı neymiş? E, dokuz yüz seksen lira. Kolları falan çok güzel. Evet, böyle bir trench coat daha var arkadaşlar. dokuz yüz doksan lira bunun fiyatı. Şöyle yakın detayları bu şekilde. Hem de incecik. Kapşonlu. Tam böyle yazın giyilecek bir şey.
Evet, bunlarda da bir alana bir bedava. altı yüz doksan lira bunun fiyatı. Bir alana bir bedava. Bu, şu ana kadar çektiklerimin hepsi bir alana bir bedavaymış ya. Ben onu niye fark edemedim? <laughs> Evet, fiyatlar şimdi güzelleşmiş oldu. Mesela üç yüz seksen lira bu. Bir alana bir bedava. Güzel, çok güzel oldu şimdi. Evet, bunun fiyatı arkadaşlar dokuz yüz yetmiş lira. Böyle detayları var. Yarısı e, değişik, yarısı başka, yarısı başka. Böyle şeyleri seviyorsanız. Evet, dokuz yüz altmış lira. Bunlarda da bir alana bir bedava var. Bugün de sonmuş. Ee, yani bu videoyu bugün tabii ki de yayınlayacağım ama yine de siz yetişememiş olacaksınız. Bir alana bir bedava olmasa bile e, fiyatlar çok güzel gerçekten. Bilmiyorum. Bakın buradaki elbise e, dört yüz otuz lira ve bir alana bir bedava. Evet, yani iki yüz on beş liraya bu elbiseden iki tane alabiliyoruz. Kumaşları da tam böyle yazlık, pamuklu, çok güzel. Evet. Evet, buradaki fisto elbise de böyle altı yüz, e, ne kadardı? altı yüz elli lira. Bunda da bir alana bir bedava var. Evet, üç yüz yirmi beş liraya geliyor bu elbisemiz. Evet, bir alana bir bedavalar çok güzel burada. Evet, şu elbisenin güzelliğine bakın. Çok tatlı detayları var. Evet, bunun şimdi reyonunu bulursam fiyatını da söyleyeceğim size. Evet, o elbiseyi bulamadım arkadaşlar. Ee, buradan çektiklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı, videomu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Hoşçakalın.